Sayın Öğüt. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Öncelikle Gezi Parkı protestolarına destek vermek ve hükümeti uyarmak amacıyla greve giden KESK ve ona des- destek veren DİSK'in tüm temsilcileri Taksim'deler. Onları saygıyla selamlıyorum. Diğer yandan memleket hasretiyle yaşamını yitiren, yazdıklarıyla vatan kavgası veren büyük usta Nazım Hikmet'i bugün ellinci yıl dönümünde bir kez daha, biraz daha iyi anlıyoruz. Ne var ki yaşarken kendisine tahammül edemeyen zihniyetin öldükten sonra dahi onu rahat bırakmadıklarını görüyoruz. Onları Nazım Hikmet Kültür Mer- Ankara Nazım Hikmet Kültür Merkezi önceki akşam saatlerinde polis tarafından saldırıya uğratmıştır. Yurtseverler Nazım'ın daima sahip çıkacaktır. O büyük ustayı yaşadıklarımızı en iyi anlatan şu dizelerle selamlamak istiyorum. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Taksim Dayanışma Grubu'nu ve şiddete direnen vatandaşları buradan tekrar Nazım'ın dizeleriyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Öğüt.